Birlikte Amasya Yeşilırmak Kız Yurdu B bloğunu geziyoruz. Şu şekilde girişte bir ayakkabılığımız var. Şu an kimse olmadığı için içi dolu değil. Böyle. Odamız 6 kişilik. Şu şekilde ilk 4 kişinin dolabı çift kapaklı. Bayağı geniş. Şu şekil. Bayağı rahat sığınabilir. Şekil. Böyle girişte ayrı ayrı lavabo. Böyle. Banyomuz. Şu şekilde ayrı el yıkama yeri. Altında da bayağı geniş bir dolap var. Bu şekilde devam ediyoruz. Burada bir dolabımız var. İçi geniş. Şurada giyinme yerimiz var. Aynası da var. Kabin gibi. Burada 4 kişinin masası var ama 6 kişilik olduğumuz için diğer 2 kişiyle de paylaşmak zorundayız. Şöyle göstereyim. İçleri böyle. Yanında da bu. Şu şekilde masası. İçleri de bu şekilde geniş. Ranzada kalanların komodini burada oluyor. Şu şekilde iki bölmeye ayırmışlar. Çalışma masası burada. Bu kısımda uyuma yeri. Böyle. İki ranza var. Ve ranzada kalanların dolapları da burada oluyor. Şu şekilde içi. Ranzada kalanların da bazaltı var ama yüksek oluyor genellikle. Şu şekilde bu benim yatağım. Komodinim.